Merhaba arkadaşlar, bu kabine toplantısında okullar ile ilgili ne gibi kararlar alınacak? Hibrit eğitim modeli ile alakalı önemli açıklamalarda bulunacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şu durumdan bir bahsetmek istiyorum. Yani hibrit eğitim modelinden. Çünkü baktığımızda birçok arkadaşımız yorumlarda hibrit eğitim modelini soruyor bizlere. Evet, hibrit eğitim modeli kabine toplantısı ile beraber gelebilir. Ama bu kabine toplantısı ile beraber gelecek diye bir şey demiyorum. Çünkü şunu belirtmem gerekiyor ki hibrit eğitim modeline geçilmesi okullara yeni tedbirlerin, yeni kararların gelmesiyle olur. Yani bu kabine toplantısında hibrit eğitim modeline hemen geçilecek gibi bir durum şu anda söylenemez. Ve aynı şekilde bu kabine toplantısında uzaktan eğitime hemen geçilecek diye bir şey şu anda söylenemez ki bu kabine toplantısında uzaktan eğitime geçiş şu anda gündemde yok. Yani bunu da belirtmiş olalım. Peki bu kabine toplantısında okullar ile ilgili ne gibi görüşler olabilir? Okullar ile ilgili yeni tedbirler, yeni kararlar kabinede görüşülebilir. Biliyorsunuz ki çünkü kış aylarına giriyoruz ve kış aylarına girmemizle vaka sayısının daha da artması bekleniyor bilim kurulu tarafından ve uzmanlar tarafından. O nedenle dediğimiz gibi Bakan Fahrettin Koca eğer vaka sayısı artışıyla alakalı gençlerde önemli bir açıklama yaparsa kabinede, kabine toplantısında kış aylarına da girdiğimiz için okullardaki ders süresi azalabilir. Bu zaten kış ayları için en önemli bir etken olacaktır. Ders süresinin azaltılması. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki öğrenciler iç içe aynı ortamda ne kadar uzun süre kalırsa virüsün yayılımı o kadar da fazla oluyor. O nedenle öğrencilerin iç içe durmasını, yani bir yerde durmasının süresini kısaltacaktır. Kış aylarına girilmemizle beraber kısaltılabilir. Bu vaka sayısına bağlı. O nedenle bu kabine toplantısında bu tarz kararların alınma ihtimali var ama uzaktan eğitime geçilecek, hibrit eğitim modeline geçilecek gibi bir karar önümüzdeki kabine toplantılarında daha net belli olacaktır vaka sayısının dağılımına göre. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.